Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sosyal medyada çokça gördüğünüz son zamanlarda aktif olarak kullanılan bir yapay zeka web sitesinden bahsedeceğim. Bu web sitemizin adı Marblism arkadaşlar. Bu Marblism normalde yaklaşık beş altı ay önce çıkmış, piyasada bulunan bir yapay zeka iken son yaptıkları güncellemede YouTube tarafında beş gün önce kadardı. Bir güncelleme geçiyorlar ve bu güncellemeden sonra artık herkes bunu söylemeye ve bunun hakkında yorumlar yapmaya başlıyor. Gelin isterseniz detaylı bir şekilde bu Marblism ne iş yapıyor buna bakalım. Öncelikle bu web sitesi, bu yapay zekanın bize vaat ettiği en temel unsur şu arkadaşlar. Baştan sona full stack bir projeyi dakikalar içerisinde size sunabileceğini vaat ediyor. Burada tek yapmanız gereken promptunuzu, yani projenizin ne olacağını prompt olarak girmek, başlığını girmek ve kalanı yapay zekaya bırakmak. Bu yapay zekanın vaat bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle kendilerinin hazırlamış olduğu YouTube videosunu inceleyelim. Akabinde biz de bakalım gerçekten de dakikalar içerisinde bir marketplace veya SaaS projesi oluşturabiliyor mu? Onu inceleriz arkadaşlar. Videoda
Guys, we did it.
şöyle sesi kapatalım, beraber beraber inceleyelim arkadaşlar.
You can generate B together. Uh,
Kullanıcı diyor ki ben e, Airbnb tarzında bir paylaşımlı bir e, lokasyon uygulaması yapmak istiyorum. Yaşadığım ev olsun veya yaşadığım herhangi bir mecra olsun, bunu diğer insanlarla günlük veya herhangi bir zaman aralığında kiralamak istiyorum. Bu tarz bir uygulama yapar mısın? Airbnb'nin mantığıyla aynı çalışıyor. Projenin ismini istiyor yapay zeka bizden. Swim B N B girdi. Burada farklı yapılar var. Şöyle göstereyim. Burada SaaS seçebiliyorsunuz, A I Application seçebiliyorsunuz, Marketplace seçebiliyorsunuz, Social Network seçebiliyorsunuz, Internal Tool veyahut Other'ı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara destek sunuyor. Bu kısımda temayı seçiyorsunuz. Akabinde yapay zeka oluşturmaya başlıyor. İlk etapta bizi böyle bir yapı karşılıyor. Description alanını geçtikten sonra artık bize data model, yani full stack uygulama dediğimiz zaman gerçekten de database'i var olan, gerçekten de bir database sorgusu olan, veri kaynağı olan bir yapı karşılaması gerekiyor. Bu kısımda da data modellerle beraber bize altı tane tablo oluşturup gerçekten de veri kaynağı sağladığını vaat ediyor. Bu kısımda altı tane tablo oluşturuluyor. Burada column'lar isterseniz editleyebiliyorsunuz, bazıları hariç. Unique key ile private key'ler hariç.
Bu kısımda bir soru soruyor, oraya geçtim. Artık sayfalar oluşturmaya başlıyor. Sayfayı oluşturduktan sonra bizi application tarafına atıyor. Application'da direkt bir arayüze sign in, auth kısımlarını hallediyor. Auth kısımlarını hallettikten sonra browse pools diyor. Burada gördüğünüz gibi gerçekten de bir Airbnb havası var yani. Bir oda veyahut bir ev bulunuyor, fiyatı bulunuyor, ne zamanlar aktif olduğu bulunuyor. Sağ kısımda en yakında bulunan Airbnb yapıları bulunuyor. Yani gerçek anlamda Airbnb'ye benzer bir yapı kurulmuş burada. Gayet başarılı. Bu kısımda gördüğünüz gibi resimleri ve yorumları da var. Yani kullanıcılar bunlara yorumlar da yapmışlar. Gayet başarılı. Burada da kullanıcı kendi e, bir e, Airbnb'de olduğu gibi bir tane oda kiralamak istiyor belli zaman aralıklarında. Burada görüyor bu evler, bu konumda bulunan şeyler, istediği kriterler uyan yapılar buraya geliyor. Burada da kendi evini veya odasını kiralamak için bir yapı kuruyor. Title kuruyor, description adresini, saatte ne kadar olduğunu, burada evi giriyor. Ve bu bu kısımda gözüküyor. Sağ kısımda da bu e, yapay zeka tool'unun bize sunduğu bir chatbot var. Chatbot da aktif olarak kodu revize edebiliyor. Kodu inceleyip kodda yeni çıktılar üretebiliyor. Feature'lar ekleyip. Bu kısımları yapıyor, yapıyor ve projeyi bitiriyor. Projeyi fark ettiyseniz arkadaşlar üç dakikada gerçekten de bitiriyor. Yani üç dakika hızlandırılmış, kesilmiş olmasına rağmen sözde üç dakikada bitirdiğini ifade ediyor. Biz de hemen bir proje oluşturalım arkadaşlar. Yine bu sayfada bu kısımdaki input'a description girdiğiniz zaman sizi login sayfasına atıyor. Oradan da bu sayfaya atıyor. Ben direkt bu sayfaya geldim. Bu sayfada bize öncelikle arayüz karşılıyor. Generate with A I. A I tarafından oluşturulan bir web sitesi, SaaS projesi veya herhangi bir proje mi istiyorsun? Yoksa olan template'lerden birini mi istiyorsun diyor. Biz yapay zekayı seçtik. Bu kısımda bizden projenin ismini, türünü istiyor ve burada da projenin detayını istiyor. Ben basit olsun ve gerçekten işe yarıyor mu onu görmek adına bir tane stok uygulaması yaptırmak istiyorum. Bu stok uygulamasına diyorum ki düşük ve orta bütçeli bir işletme için gerçekten efektif bir şekilde stok takibi yap diyorum. Bu kısımda modülleri var. Modüllerde Mobil P W A var, A I R A G var, WebSocket var, Job Schedule var. Hemen bunlardan da ufakta bahsetmek gerekirse. Mobil P W A arkadaşlar Prosthetic Web Application diye geçiyor. Normal web uygulamasını telefonlarınızda bir uygulama gibi Google Play'den veya App Store'dan indirdiğiniz bir uygulama gibi davranmasını sağlayan bir yapı. Güzel bir teknolojidir.
A I R A G arkadaşlar, burada da bize bir chatbot yaptırıyor. Yani sistemde bir yapay zeka entegrasyonu olsun mu diye soruyor. WebSocket'te zaten bildiğiniz üzere etkileşimli yapılar için kullanılıyor. Mesajlaşma olsun, eş zamanlı yapılacak yapılar olsun, bunlar için kullanılıyor. Job Schedules ise periyodik yapılan şeylerde, periyodik yapılan durumlarda, eventlarda karşımıza çıkan bir yapı arkadaşlar. Buradan bahsettikten sonra bize temayı soruyor. Light mı olsun, dark mı olsun? Ben light seçiyorum ve next'e tıklıyorum. İsterseniz dakikaya bakalım. Ne kadar sürede oluşturmuş ona da bakalım. on altı elli altıda başladık arkadaşlar. Bu oluşturulana kadar sizlerle isterseniz yapay zekanın geleceği hakkında fikirlerimi aktarayım. Bu tarz uygulamalar gerçekten de yazılım tarafında efektif bir şekilde kullanıldığı zaman kullanıcıları çok rahat bir şekilde bir sonraki periyoda taşıyabiliyor arkadaşlar. Bunu yani bunun bulunduğu konum yadsınamaz. Bunu inkar da edemeyiz. Şayet bir yazılım, yazılımcıysanız, sektörde belli bir yere kadar gelmek istiyorsanız bunları aktif olarak kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların var olduğunu bilip bunlar üzerinde herhangi bir işlem yapmadan biz kendimizi herhangi bir dil içinde geliştirmek yapay zeka devriminde bence çok yanlış. Bunları aktif olarak kullanmamız gerekiyor. Bunlarla beraber kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yeni teknolojilere, yeni yapılara, yeni düşüncelere açık olmamız gerekiyor. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere bize sayfalandırma yapılarını bahsetmiş. Home sayfası var diyor. Home diye geçiyor. Organization, Organization, I D ve Home gibi bir yapı kurdum diyor. Inventory diyor. Item details diyor. Add new item diyor. Stock flow diyor. Stock outflow diyor. Analiz diyor. Recommendation diyor ve supplies diyor. Report sayfasında eklemiş. Bunlar zaten kendi veriyor. Login, register, profile kısımları otomatik geliyor. Güzel yani burada istediğim yapının gerçekten de bir sayfalandırma yapısı mevcut. Item eklemek olsun, item'ın detayları olsun, stoktaki inflow akışları şey olsun, outflow olsun, inventory liste olsun, home olsun, gayet başarılı yapılmış burası. Buradaki soruları değiştirebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Oraya geçtim ama. Şimdi description'ı yaptıktan sonra artık bize bir veri kaynağı sağlaması gerekiyor. Videoda o şekildeydi. Veri kaynağının sağlamasını bekliyorum. Tabloları oluşturmasını bekliyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, yazılım sektörü sürekli yenilenen, sürekli gelişen bir sektör. Bu sektörde geri planda kalmak gerçekten yazılımcının yapabileceği bir iş değil. Yazılım düşüncesiyle yapılabilecek bir iş değil. O yüzden sürekli kendinizi yenilemeye odaklanın. Tamamdır. Bu kadar sohbet yeter bence. on tane tablo oluşturdum diyor. Users, Organization, Organization Role. Gayet başarılı. Product, Inventory, Supplier, Purchase, Sales, Stock Alert ve Recommendation. Yani gerçekten de başarılı bir şekilde şu an ilerliyoruz. Gelelim şuralara. Bence başarılı. Burada property ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin istediğiniz bir inventory için product'ın kategorisi olabilir. Herhangi bir şey ekleyebiliyorsunuz. Ben eklemedim. Direkt kendi yaptığı yapıya bakacağım. Burada soru soruyor. Bunu geçtik. Bu şekilde eee, sektörde iyi bir yere gelmeniz için bu tarz yapılara aşina olmanız gerekiyor. En azından yazılımcı gözüyle bu yapıları analiz etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Sözde üç dakika dediler ama bakalım kaç dakika oldu. Şu an dört dakika oldu ve hala sayfalarımız hazır değil. Bu kısımda gelelim. Burada başkalarının yaptıkları yapılar var galiba. Şunları açalım isterseniz. Bizim yapılarımız oluşana kadar. Hmm, başarılı. Başarılı bir yapı kurulmuş burada da. Burada direkt kullanıcı adı user yok mu ya? Direkt basit. Hmm, login istiyor. Tam login olmamıza gerek yok. Başarılı bir landing page tasarımı aslında. Yani sadece bu landing page'i tasarlamak bile gerçekten hem user experience hem user interface tarafında, U I U X tarafında başarılı bir tasarım olmuş. Yani bu bile bir maharet arkadaşlar. Bu tarz bir web sitesini tasarlamak, landing page'i tasarlamak gerçekten maharet. Saygı duymak lazım. Güzel yapmışlar bu tarafa. Başka ne var? Bu adamın bahsettiği şeye bakalım isterseniz. Airbnb tarzı uygulamaya bakalım. Bizim uygulama çalışana kadar. Hmm. Evet, böyle buralar doğru. Tamam. Mesela şurada şuraya tıklayalım. Hmm. Resim olmadığı için patlamış sanırım. Şuna tıklayalım. Bunda resim var. Okey. Adamın videoda yaptığı yapının aynısı. Ben kendime bir şey oluşturmak istiyorum. Mesela nasıl oluşturacağım? Şunları denedim. Şöyle yaptım. Adres bu olsun dedim. Böyle olsun dedim. Upload yapmadım. Şöyle olsun dedim. Upload'a gerek yok ya. Resim eklemeden yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Hangisi benimki? Şu benimki. Başarılı aslında. Normal C R U D işlemleri başarılı bir şekilde yapıyor. Bizim proje çalışsa da ona da bir baksak. Burada profilinizi güncelleyebiliyor musunuz? Direkt C D N üzerinden profile deploy ediyor. Logout yapabiliyoruz. Logout yaptığımız zaman bizi ne yapıyor? Buraya atıyor. Tekrardan login sanırım. Olur o tarz ufak tefek sorunlar bir sakınca teşkil etmiyor. Bu uygulamaya da baktık. Bakalım başka ne var? Sosyal medya var burada. Buraya da bir bakalım. Şurada dursun. Burada Twitter benzeri bir uygulama yapmış sanırım. Bu da başarılı. Yani arayüz olarak gerçekten çok tatlı bir arayüz. Ve basit bir arayüz. Yani kullanıcıyı yormayan, gerçekten de bir tasarımcının yapabileceği basit bir arayüz. Merhaba. Hello World diyelim. Post yaptık ama state'i güncellemiyor sanırım. Evet, state'i güncellemiyor ve şu an güncelledi. Başarılı. Ee, yorum yapalım. Nice content diyelim. Ben beğendim arkadaşlar, yani gerçekten de bir sosyal medya uygulaması yapmış. Gerçekten yapmış yani. Buradaki eventlar evet gecikmeli geliyor olsun. Veyahut bak mesela yorum yapmayı, retweet yapmayı kapattırılmış. Mesela biz bir retweet yapalım. Yapabiliyor muyuz acaba? Hmm, retweet yaptığımız zaman direkt böyle bir eventla karşılıyor. Retweet diyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Ben beğendim. Yani gayet başarılı bir sosyal medya yani. iki bin on iki yılındaki Facebook olabilir. Temiz bir Facebook. Başarılı Facebook. Ama düşünün ki mesela bunu siz hiçbir şey, hiçbir uğraşta bulunmadan sadece bir prompt üzerine yapıyorsunuz. Sonradan bunu kodlarını revize etmek size kalmış tabii ki. Bence gayet başarılı. Bizim projemiz hala oluşmadı arkadaşlar. Demek ki üç dakika bir yalandan ibaretmiş. Yaklaşık sekiz dakika geçti. Biz sosyal medya uygulamamızdan devam edelim isterseniz. Tamam, birini follow etmeyi deneyeceğim. Geldim şu arkadaşa. Bunun profiline gideceğim. Çok iyi ya. Ben, ben okey ya. Yapay zeka işimizi elimizden alabilir. Gerçekten de şu root yapısı bile başarılı bir yapı.
Bakalım, followers arttı. Burada artık biz varız. Buradan bize gidiyor ve following yapısında kurmuş. Çok başarılı bir yapı kurmuş arkadaşlar. Buradaki olay şu, şunu da kaçırmamak lazım. Bunu kendi sistemlerinin içerisinde dahil ettikleri belli bir prompt mekanizmasına uygun olarak aktif olarak yapabiliyorlardır. Yani biri sosyal medya yazdığı zaman direkt tak diye bu şablonu koyabiliyorlardır. Bu arka planda böyle mi çalışıyor? Bunu denemedim. Şayet böyle bir mekanizmalar varsa herkesin yaptığı sosyal medyalarda sadece logolar değişecek, adı değişecek ama hep bu template'i kullanacak. Bu zaman e, herkesin yaptığı yapılar birbirine benzer olacak. Şayet böyleyse efektif bir şekilde yapay zeka kullanılmış diyemeyiz. Sadece prompt'tan gelen verilere göre buralar değiştirilmiş diyebiliriz. Şayet böyle değilse, yani her kullanıcı için customize edilmiş bir e, sosyal medya uygulaması yapabiliyorsa gerçekten başarılı bir projedir. Yani buradan kastım şu arkadaşlar. Örneğin ben bu projenin adı neymiş mesela? T V T X App ya. Ben bunu mesela Facebook'a çevirdiğim zaman bu yapı yine burada aynı kalıyor. Buradaki yapılar aynı kalıyor. Sadece resimler olsun, yapılar olsun, e, renkler olsun, şuradaki state'ler olsun. Bunlar değişiyorsa demek ki arka planda bir template var. Bu template'i revize ederek, yedire yedire yeni projeler oluşturuyor. Ama ben orayı Facebook yaptığım zaman profil kısmı şurada olsa, şurada sidebar olsa, şurada community kısmı olsa, şu orta kısımda akış olsa, böyle bir yapıysa şayet gerçekten de bu yapay zeka bunu yapıyor diyebiliriz. Bizim projemiz sonunda oluşmuş arkadaşlar. Launch Workspace diyorum. Bize Workspace atıyor. Workspace kısmında şu arkadaşlar, GitHub'da da bu mevcut. Yazdığınız kodları online bir ortamda e, Visual Studio Code üzerinden tekrardan revize edebileceğiniz bir yapı. Yani örneğin siz lokalde bir projeniz var. Bunu GitHub'a attınız veyahut herhangi bir Workspace uygulamasına entegre bir yapıya attınız. Artık o uygulamaya lokalde olmasına gerek yok. Workspace üzerinden şöyle bir yapıda Workspace üzerinden I D E üzerinden çalışıyor bu da. Aktif olarak böyle Visual Studio Code ekranda kodunuzu revize edebiliyorsunuz. Hemen bakalım arkadaşlar. S R C Directory var. App var. Büyük ihtimalle bunu Next.js yazmış. Hemen şuradan package bir kontrol edelim. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Next.js'te yazmış. Böyle böyle yapmış. Bu Tailwind kullanıyormuş. Tailwind C S S kullanıyormuş. Bcrypt kullanmış. Axios, NextAuth kullanmış. Prisma kullanmış database tarafı için. Başarılı yani, bu tarafta da sorun yok. Bu tarafta okey. İsterseniz projenin canlı linkine bakalım. Yukarı kısımdan preview'a tıklıyoruz arkadaşlar. Burada projenin canlı linkini bize oluşturacak.
Bu kısımda şu alanlar da çok iyi arkadaşlar. Logları gösterebiliyor. Bu loglar neyin logları? Frontend'in logları olabilir. A P I'si var sonuç olarak bunun. Bunun backend logları olabilir. Database bağlantılarının logları olabilir. Herhangi bir e, ek bir auth mekanizması kullandıysa onların logları olabilir. Örneğin gördüğünüz üzere şuralarda configuration yapıları var. Auth mekanizması var. Burada A P I istek atmış. Mail kısmı ekliyor bize. Burası da gayet başarılı. Burada da database alanımız var. Yani baktığınız üzere arkadaşlar, sadece bu sayfa bile bir yazılımcının baştan sona bir proje geliştirmesi için yeterli olan bir sayfa. Editör zaten kod yazdığımız alan. Güzel. Bu kısım okey. Full açalım bunu. Fark ettiğim kadarıyla arkadaşlar, ana sayfanın tasarımı çoğunlukla birebir aynı. Sadece şu logolar değişiyor. Şu kısım şuraya kayıyor falan. Ama genel yapı şurada resim, şurada kısım. Burada storyler, burada yapılar, future changes vesaire diyor. Real business, real result diyor. Çok iyi yapmış aslında burayı. Yani evet, basit ve hepsinde aynı template kullanılmış. Ama template olarak da gayet güzel bir yapı kullanmış. Burada da zaten stok uygulamamızı anlatıyor. Get started dedim. Burada bize zaten test kullanıcısı oluşturuyor default değer olarak. Geldim içeriye. Asıl yaptığı uygulama burası arkadaşlar. Burada home ekranı var. Tamam. Sen kapan. Gördüğünüz üzere burada e, şeyleri gösterebiliyor. Total satın alımları gösterebiliyor. Satışları gösterebiliyor. E, itemların envanterde, yani ne kadar kaldı, stokta ne kadar kaldığını gösterebiliyor. Low olanları söylüyor. Total stock gösterebiliyor. Karları gösterebiliyor. Çok iyi mesela. Envanter listesine geldim. Mesela new item ekleyelim buraya. Wireless mouse varmış mesela. Buraya diyelim ki MacBook diyelim. MacBook Air diyelim. Description. MacBook Air M iki diyelim. Price'ı yirmi elli bin T L olsun. Türkiye şartlarında. Adet de on olsun diyelim. Image yok şu anda, kusura bakma. Hmm, mesela burada bir sorun var. Peki neden failed verdi? Resimlerden bir tane resim seçip öyle yapalım o zaman. Bu olsun resmimiz. Seç bunu. Dosya seç. Hmm, mesela burada bir sorun var. Bu kısmı eklemede bir hmm, şu an çalışacak mı? Çalışmıyor.
Bu kısımda bir sorunu var. New item eklerken bir sorunu var. Stock Inflow'a bakalım. Hmm. Mesela burada da bir sorun var. Tam ekrandan çıkalım. Şayet bu sorunlara denk gelirseniz arkadaşlar, şu kısımda chat alanı var. Ee, şu kısımda olması lazım. Bir dakika, şu, şu kısım, evet. Bu kısımda diyorsunuz ki mesela yeni ürün eklerken hata veriyor diyelim. Yeni feature'ları direkt buradan aktif olarak güncelleyip revize edebiliyorsunuz. Burada İngilizce dil desteği daha aktif olarak kullanılıyor ve daha güzel sonuçlar çıkarıyor. Ee, okey, create diyelim. Tamam, create. Okey, buralar okey. Tamam. Diyor ki öncelikle new component oluştur bu tarafta diyor. Sonra da e, bu product page'e bir route işlemi yap diyor. Sonra product component'ini import et diyor. Navigation linkini ekleyip şey yap diyor, güncelle diyor. Sonra da error handling kısmını ekle diyor. Continue dedim. Artık bu onu bir task, yani görev olarak algılayıp bunun kodunu yazıp arka planda build'ini de alacak arkadaşlar. Coding'ini yazıyor şu an. Yani genel anlamda başarılı bir proje aslında arkadaşlar. Dediği gibi üç dakika değil ama gördüğünüz üzere video şu an yirmi iki dakika olmuş. on dakikası sohbet muhabbet desek on dakikada bir projeyi geliştirebiliyor. Bu proje bazında da gerçekten de yani, e, operasyonları, başarılı operasyonları var. Verilerin aktarımı olsun, state yönetimi olsun, database tarafının aktif olarak kullanılması olsun. Bunlar gerçekten başarılı yapılar. Ufak tefek sorunlar çıktığı zaman da bu kısımdan zaten sohbet ederek chatle hatalarınızı çözebiliyorsunuz. Analizing sayfasına bakmak istiyorum. Sanırım sayfalandırma kısmı çok yavaş. Mesela bu bir kötü bir durum. Analiz kısmı da çok iyi arkadaşlar. Arayüz olarak da çok tatlı ve basit bir arayüz. Bu kısım da iş görür yani. Siz bunu herhangi bir üçüncü part bir yapıya satarsanız hiçbir şekilde sırıtmaz. Herhangi bir işletmeye satarsanız hiçbir şekilde sırıtmayacaktır. Auth mekanizmasının olması da gayet başarılı. Zaten landing page'i de başarılı. Genel anlamda başarılı bir proje arkadaşlar. Ee, peki bu kodlara erişimi nasıl sağlarız? Erişim hakkında da şöyle bir pürüz var. Bu kodları direkt buradan indiremiyorsunuz. İndirmek için bir GitHub'ınız olması gerekiyor. GitHub'a bağlantı yapıyorsunuz ve burada proje alıyorsunuz. Yani projenin ürün şeyleri var. Ee, free plan, premium plan vesaire planları var. Plan alarak on dolarlık bir plan var sanırım. on dolarlık bir plan için bu projeyi alıp, e, kendi GitHub'ınıza deploy edip oradan ayağa kaldırabiliyorsunuz. Bunu da kendi otomatik yapıyor zaten. Siz sadece deploy ediyorsunuz, o yetiyor.
Bunlar hep artı taraflarıydı arkadaşlar. Buraya kadar hep artı tarafını konuştuk. Şöyle projenin de ana sayfasını göstereyim. Biraz da eksi taraflarından konuşmak istiyorum arkadaşlar. İlk eksi tarafımız şu. Ben burada birkaç tane proje geliştiririm ve projelerin yapıları e, sosyal medya uygulamasında konuştuğumuz gibi template yapı, yani sadece komponentler değişiyor. Ama stok uygulamasını isterseniz araba stok uygulaması yapın, isterseniz farklı bir stok uygulaması yapın. Yapılar sadece isim değiştirerek devam ediyor. Yani template var, bir ana yapıda bir template var. Template'e yapay zekadan gelen promptları yedirilerek yapılıyor. Bu bence eksi çünkü kreatif bir şey yapmaya çalıştığınızda yapamıyorsunuz. Çünkü belli sınırlarda sizi bağlıyor. Ek olarak ikinci bir eksisi de şu. Herkese yaptığı ana sayfa tasarımı da aynı. Bu ana sayfa tasarımdaki komponentler de aynı. Sadece isimleri değiştirilmiş. Üçüncü eksisi bunun e, paralı bir versiyon olması ve bunu lokalde kontrol edemememiz. Yani evet güzel, yani böyle bir proje yapmak kesinlikle başarılı. Şu linkin aktif olarak çalışması, deploy etmesi, bu gerçekten başarılı. Fakat ben bunu lokalime indirip ücretsiz bir şekilde bunu kullanabilmem gerekiyor. Ben buna feature'lar eklemem gerekiyor, bug'ları fixlemem gerekiyor. Bu kısımda da bir sorunu var. Son bir eleştiri olarak da yapılan projede sayfalandırma kısmında routing yapısı çok yavaş. Yani en basit uygulamadan tutun en kompleks uygulamaya kadar routing yapısında ciddi bir yavaşlık söz konusu. Bu büyük ihtimal yapılan e, mimarinin deployment yani DevOps tarafında sorunlardan kaynaklı. Bu kodları ben lokalde çalıştırsam bu kadar yavaş olacağını sanmıyorum aslında. Ee, bugün bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi böyle bir baştan sona bir projeyi çıkarabiliyor. Güzel de bir proje çıkarıyor aslında template olmasının dışında. Bu proje bizim e, yazılımcıların işini elinden alır mı? Bence bu proje alamaz arkadaşlar. Cursor I D E için bilmiyorum. Belki onunla kapışabiliriz ama bu bizim işimizi elimizden alamaz. üç dakikada web sitesi de yapamadık. Genel anlamda yapay zeka olarak buna puanım on üzerinden yedi, altı buçuk vesaire. Bu kısımda bir aralığı var. Cursor'a puanım sekiz dokuz aralığında bir puan hak ediyor. Bu videonun konusu bu şekildeydi arkadaşlar. Yaklaşık yirmi altı dakika olmuş. Bu dakikaya kadar beklediğiniz için, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz konulara hevesliyseniz, bu tarz konulara ilgileniyorsanız, ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Her şey için teşekkür ederim. İyi kodlamalar.